Evet. Teavvezu billahi min azabil kabir. Kabir azabından da Allah'a sığınınız. Kabirdeki imtihandan, kabir cezasından. Evet, ehl-i sünnet vel cemaat itikadına göre elhamdülillah biz de ehl-i sünnet vel cemaat itikadındayız. Kabir azabı haktır. Şu anda cennet de cehennem de hazır yaratılmış ama cennette de cehennemde de kimse yok. Ondan evvel kafirler, Allah'ın düşmanları azaba uğratılırlar. Kur'an'da ayet böyle. Mesela bunlardan birisi Firavun'dur. Biz diyor sabah akşam Firavun'u ateşe atarız. Cehennem kapalı, daha kimse yok. Nereye? Demek ki cehennemden evvel bir azap yeri var. İşte o da ehl-i sünnetin delillerinden birisidir bu. Evet, kabir azabı haktır. Zaten hadis-i şeriflere göre kabre konulduğu zaman bir mümin üstü örtüldükten sonra, kapandıktan sonra herkes çekip gidince Münker Nekir diye iki sorgucu melek gelir. Çok hadisler okuduk, yine de gelebilir. Bunlara hiç tanınmadığı için, hayatta hiç onları görmediğimiz için Münker Nekir denir. Bunlar Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim, kıblen neresi, kitabın kim, sen kimler senin kardeşin diye soru sorarlar. Men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyyüke ve ma kitabüke ve ma kıbletüke diye sorular sorarlar. Efendimiz bunları bize haber veriyor. Mümin olan Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Azimüşşan, kıblem Kabe, müminler kardeşim, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diye cevap verir kolayca. Ama işi güzel olmayan, karışık olanın dili tutulur, söyleyemez. Zaten hiç görmediğimiz bir dünyaya gidiyoruz. Kabir azabı, kabir alemi, ahiret alemini dünyada hiç görenler var. Peygamberimiz görmüş, Miraç'ta cenneti de cehennemde görmüş, kabirde yatanların hallerinde görüyor. Peygamberimiz Efendimiz'e yaklaşmış olan salih kişiler de kabir alemini biliyorlar, görüyorlar. Ama herkes o rütbeyi kazanamıyor. İşte hiç görmediğimiz bir dünyaya gidiyoruz. Kimse yok yanınızda. İnsan ne kadar korkar, ne kadar uçuklar. Ha işte böyle bir sırada hiç tanımadığın iki kişi geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamın feryadını Allah'a yalvardım, duyurma ya Rabbi dedim. Neden diyorlar ya Resulallah? Azap başlayacak, kabir azabı var diyor Peygamberimiz. Böyle inancı olmayanlar. Çünkü diyor gömmezlerdi diyor. Onun azabını duyunca diyor gömmezlerdi. <laughs> Gömülmeyince insan şerefli yaratıktır. Yaratıkların en şereflisidir insan olarak. Onun için biz bize tecavüz etmedikçe biz kafiri bile şey demeyiz. Ona da hiç tecavüz edemeyiz. İnsan şerefli yaratıktır. Dışarıda kalır. Hani bir böcek, bir yılan, bir bilmem hayvan ölüyor. Kokuyor dışarıda. Onun bunun kakıntısı oluyor. Bir parça o alıyor, bir parça. Bu insanın şerefine, asaletine yakışmaz. Gömmezlerdi. Onun için ya Rabbi kabirde yatanın feryadını duyurma dedim.
Allah'a dua ettim diyor. Yoksa duyarlardı. Duyarlardı. Usul böyleydi. Ben diyor engel şey ettim, dua ettim. Cenab-ı Hak'tan bunu istedim. Duyan var. Duyan var dedim. Peygamberimiz duyuyor. Benim gibi salih kişiler duyuyor. Böyle bir kabir azabı var. Bu azap hatta öyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir onu sıkar diyor. Öyle sıkar ki kaburga kemikleri birbirine geçer. Kafes, kaburga kemikleri var. İçeride ciğerimiz, kalbimiz, iç organlarımız var. Onun üstünde Cenab-ı Hak bir kafes yapmış. Kabir öyle sıkar ki bunlar birbirine girer diyor. Maddi bir şeyden bahsediyor. İşte bu hadislere binaen ehl-i sünnet vel cemaat itikadına göre kabir azabı ruh maal cesettir. Yani kaburga kemiklerin birbirine geçtiğinden bahsediyor. Maddi bir şey bu. Sadece ruh azap görür demiyor. Ruhuyla beraber cesedi de olacak ki kaburga kemiğinden söz ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bize göre ruh maal cesettir. Ruhla beraber ceset. Evvela ruh çıkınca gideceği yerleri gösterirler. Güzel adam olsaydı adam sahibi nereye gidecek? Şimdi nereye gidecek? Onu gösterirler. Ruhu alıp götürürler. Onun için dikkat edin. Ölmek üzere olan adam gözünü bir noktaya diker. İşte onu takiben bakıyor. O zaman iş bitti. Evet. O zaman herkes inanıyor. Her şeyi gözüyle görüyor. Ondan dolayı biz de ehl-i sünnet inancına göre gözü açılmadan evvel, ahiret alemini son anda görmeden evvel hastayken olabilir. Çünkü daha henüz gözü açılmamış. Her hasta ölmüyor. İmtihan gene var, devam ediyor. Ha, gene tövbe edebilir, imanı gelebilir, tövbesi kabul olur. Ama gözü açıldıktan sonra herkes inanıyor ama, tövbe ediyor ama daha da o iman fayda vermiyor. O iman fayda vermiyor. Kur'an'da bunun ayetleri var. Evet, böyle kabir azabından, tabii cehennem çukurlarından bir çukur. Cehennem açık olmadığı için cehennemlik adam, onun benzeri kabir aleminde azap görecek. Ruh maal ceset. Hocam kemiği bile kalmıyor, eti bile kalmıyor. Ahiret alemin şartları buradaki şartlardan farklı. Oraya gidince göreceksiniz. Ayet haber veriyor. Peygamberimiz haber veriyor. Muhammed Mustafa yalan söylemez. Allah hiç yalan söylemez. Bunlar var. Biz de bunlara inanıyoruz. Keşfi açık olanlar görüyorlar. Azap eden halen halen görüyorlar. Adamın neler yaptığını biliyorlar. Evet, biz de inanıyoruz. Biz de inanıyoruz. Evet, ruh maal ceset. Cesetle beraber. Ama bu şartlarda, bu şekilde değil. Ahiret şartlarında ruh maal ceset azap haktır.